Selim. Kar yağdı ya Niyazi emmi. Havalar soğuk ha.
Ha?
Kar yağdı ya.
Ya ya, ya kuş verin.
Kış aynen.
Ha. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi, iyi, iyi. Seni sormalı.
Ha. Emekli oldun mu?
Olamadım daha Niyazi emmi. Yanaştırıyor.
Öyle mi? İyi canım.
Yapacak bir şey yok. Hava yengem cenazeye mi gitti?
Ha?
Hava yengem cenazeye mi gitti? Hava yengem. Hava yengem, hava yengem.
Kulağına yakın söyle.
Hava yengem nereye gitti diyorum.
Hava mı?
He, hava yengem, hava yengem.
Hava cenazeye gitti.
He, he, he.
Ha, akşam aldılar onu.
Akşam he.
Hadi Niyazi emmi, Allah'a ısmarladık bizi izliyor.
Hoş geldin, hoş geldin ya.
Sağ ol, ben sana dedim, gördüm her şeyi.
Başı sağ olsun.
Sağ ol dostlar, sağ olsun.
E, kocaman öldü.
Tükendiyiz burada, tükendiyiz.
Ne yapar?
Kocaman sağ koğuş oldu yine burada.
Babamı buraya koyduk dedi, biliyor musun?
Babamı abriye bahçeye koyduk, bahçeye.
Ha?
Babamı abriye bahçeye koyduk, bahçeye caminin yanına.
Babamın mezarı ha burada tarlanın götünde. Caminin yanında. Bizim orayı biliyor ya, eski evin tarlanın götünü. Bizim eski evin tarlanın götünde babamın mezarı.
Tüm yalnızlık da çok kötü. Dünyada varlar yoklar.
Öyle mi?
He.
İyi.
Yine buradan yukarı dua edin ha.
Hadi gidelim.
Tamam. Hadi.
Duymuyor.